Harika bir saldırıdayız. Savaş koruyucuyla başladı. Koruyucu hapşırıkla birlikte ilerleyişini sağlarken görünmezlikler atılıyor. Alev topuyla birlikte X yayları ve çoklu okçu kuleleri temizlendi. Koruyucu hapşırıkla yürüyüşünü devam ettirirken roket balon takviyeleri görmekteyiz. Bu alanda koruyucuya destek olarak bir kraliçe gönderiliyor. Ardından roket balonlar, koruyucuya bir görünmezlik atıldı. Tekli cehennem kulesi roket balonlarla temizlendi. Buz golem gönderildi ve şimdi de barbar kral gönderilip merkeze dikenli toplar atıldıktan sonra deprem büyülerini yapıştırdı. Kral, kraliçe ve koruyucu sağ taraftan ilerleyişini sürdürürken dikkat ediniz. Hemen tomruğunu atıyor ve burada sarmaşık atıyor. Sarmaşık attığından dolayı tomruk ilerlemiyor arkadaşlar. Yolda takıldı. Monolite de yaklaşmadığı için orada hasar almıyor. Tomruk göndermiş olduğu tahtalarla birlikte monolitin temizliğini yapıp belediye binasına da çılgınlarca hasar vurdu. Barbar Kral, kraliçe ve koruyucu hala hayatta. Belediye binası etabında buz golemlerin burada oyaladığını paylaşalım. Sol taraftan kraliyet şampiyonu yürüyüşü yapılıyor. Bu noktadan gönderilen roket balonlarla da kraliyet şampiyonuna destek atıldı. Dış taraflara temizlik askerleri atıldı ve şu an öfke büyüsüyle birlikte merkez çıldırıyor. Dış taraftan süper duvar kırıcı, temizlik askeri falan filan derken muazzam bir saldırı, eline sağlık.